O halde efendim şimdi Ayşe ve Yavuz için birinci etapımızın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Arkadaşlar bol şanslar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Hadi buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi İ.
İnce.
Kodlayalım.
İ N C E.
İnce. Güzel.
İğne. İ yumuşak G N E.
Deneyelim. N'nin yerini bulduk.
İkna. İ K N E.
İkna.
Evet.
Evet.
A o zaman. İ, K, N, A.
Evet.
Aynen.
Gelsin bakalım. Güzel başladık.
Teşekkür ederim.
Vallahi güzel oldu. Yavuz.
O bildi zaten. <laughs>
Vallahi bilmiyorum. Ben beğendim. Şu ana kadarki performansı beğendim. İstiyorsanız tam burada bırakabilirsiniz. Yani
Ya devam.
Yok, devam edelim canım.
güzel bir sorayım da. Fatih sen de bir heveslendin belki bırakırlar diye ama <laughs> asla bırakmayacağız.
Bir umut.
Sonuna kadar deneyeceğiz efendim. Ayşe ve Yavuz kasalarını ilk 1000 liraya koydular. Şimdi onlar için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelime ekrana geliyor. Hadi buyursunlar. B ile başlıyor.
B A R I.
Bari.
Evet, bari.
Gelsin.
Burç. B U R Ç.
Yardım eder mi bize Burç?
Baki. B A K I.
Deneyelim. Şöyle ne kullanmadık?
Bent. B E N T.
Bent. B-E-N-T. Şimdi son hakkımızı iyi düşünelim.
Beze. B Z E B E Z E.
Hadi deneyelim bezeyi.
Gerçekten savaştı yani. Bayağı savaştı şu anda.
Gerçekten öyle oldu. Efendim gördüğünüz gibi Ayşe şu anda bizi ufak ufak ikna ediyor bezeyle birlikte.
Evet.
Bent kelimesi de Baki'den sonra çok güzel geldi. Hemen bu akan suyun önüne yapılan o setlere
Evet.
Evet.
bent diyorduk. Güzel oldu. 2000 liraya geldik. Hadi aynı hızla devam edelim. Efendim Ayşe ve Yavuz için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime ekrana geliyor. Buyursunlar. M ile başlar.
Mazi.
M A Z I.
Deneyelim. Oo çok güzel.
Mavi. M A V I.
Mavi olabilir mi?
Maki.
M A K I.
Maki gelsin.
Enteresan bir işbirliği. Yani Yavuz söylüyor, Ayşe kodluyor. Efendim öyle veya böyle. Şu ana kadar maşallahları var. Üçüncü etaba taşırsak herkes kendi kodlayacak Yavuz oralarda.
Ben korkuyordum ama kodlamadan orada yani kodlarken yanılırım diye düşünüyordum.
Hiç sorun yok. Ben de buradayım. Onlar olacak. O yarışma heyecanında onlar çok normal. Ama iyi tarafı şudur ki şimdiden 3000 liraya geldik. Şu puzzle'da da hata yapmayalım. Güzel bir kasamız olsun ve geleneksel hatırlatmamı yapayım efendim. Ben bunu her bölüm hatırlatıyorum ama kesin ufak tefek sorunlar, ufak yol kazaları yaşıyoruz. Evet, hızlıca basarsak çok değer kaybetmeden kelimeleri yakalayabiliyoruz ama bazen bir iki harf çıkması işi daha garanti bir hale getirebiliyor. Tabii çok eminsek hemen basıp tam puan alabiliriz. Yine de aklımızda bu olsun. Özellikle o mastar kısımlarında falan dedikten sonra Ayşe ve Yavuz için birinci etabın 8 harfli puzzle kelimesini ekrana getiriyorum. İpucu cümlemiz tam da şöyleymiş, buyursunlar. Kırmızı benekli bir tür fasulye demişiz. B ile başlıyor.
Barbunya.
Barbunya mıdır? Fatih ve Melis için birinci etabımızın ilk dört harfli lingo kelimesi gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin bakalım.
Bence de gelsin. Sizlere başarılar.
Teşekkürler.
Buyursunlar. K ile başlar.
Karo.
Karo. Karo.
Deneyelim.
Kota.
Kota. Kota.
Kota. O'nun yerini bulduk.
Koşu.
Koşu. Koşu.
Güzel bir deneme koşu bakalım. Kimden geldi koşu?
Benden.
Tebrik ediyorum Melis.
Teşekkür ederim.
Ben açıkçası kaybolmuştum T ve R çıktıktan sonra.
Çok ihtimal vardı.
Evet ama koşu iyi bir deneme oldu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Güzel başladık. İlk 1000 lirayı koyduk. Efendim şu anda çok genç bir ortam var burada. Büyük kasalar olacağını umuyorum. Ve Fatih ve Melis için ikinci dört harfli lingo kelimeyi ekrana getiriyorum. Buyursunlar. P ile başlar.
Pota.
Pota. Pota.
Deneyelim.
Olur.
Para. Para.
Para gelsin bakalım. Oo çok güzel.
Park.
Park. Park.
Park gelsin olabilir mi?
Pars. Pars.
Pars olabilir mi? Son hakkımızı iyi düşünelim.
Ben pare gibi düşünüyorum ama
A, pare. Hiç gelmedi.
Yoktu.
Evet.
o R'den sonra ilk başta insan bir sessiz harf deniyor.
Evet.
Ama onu fark ettim ki evet yukarıda o bir tek E'yi denemediğimizi fark ettim.
Saydım hepsini de ama oturmadı.
Evet.
Efendim buradan pareye ulaşamadık.
<laughs> Olsun.
Zararı yok. O masamızda eksik olan nazar boncuğunu şöyle ikinizin ortasına doğru iliştiriyorum. Hadi hemen doldurmaya devam edelim Melis. Gelsin mi Fatih?
Gelsin.
Gelsin efendim. Fatih ve Melis için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? Kelimemizin ilk harfi H.
Hile.
Hile. H-I-L-E.
Deneyelim.
Halı.
Olur.
Halı. H-A-L-I.
Yardım eder mi?
Hırs desene.
Hava. Hava değil mi?
D.
Hava. H-A-V-A.
Hava olabilir mi?
Hata. Dur deneyelim.
Dene.
Hata, para.
Söyle.
Hava. Ayıp, özür dilerim.
Hava mı dedik?
Hata diyecektik ama.
Hava bizi biraz üzer. Hava dediysek.
Olsun. Son hakkımıza geçeceğiz.
Geçemiyoruz çünkü aynısını söylediğimiz için.
Aa.
Olsun.
Aa.
Olsun. Bildik.
Hata değil.
Bu bir hata oldu. Vardı da hata işin kötüsü.
Evet, hata oldu gel. Evet, hata dedim ama hava dedim sonra. <laughs> Evet, olsun.
O niyetle çıktık.
Hani havayı birinci denedik. İyi bakın belki havadır gibi. Buradan tekrar seslendiğini düşünmek istiyorum Melis'in.
Emin misiniz?
<laughs> Bize sordu yani yanlış anlaşılmasın. Yani havadır bir bakalım bir de ama ikinci kere efendim mükerrer cevaptan dolayı ne yazık ki burada bir ufak hata yapmış olduk. İşte burası da biraz yarışma heyecanı.
Evet.
Evet evet. Olsun.
Bunlar olacak. Evde seyrederken belki bu hatalar olmuyordu. Ama burada oluyor. Hiç zararı yok. Puzzle'la beraber telafi edelim. İkinci turda zaten fazlası telafi edeceğiz. Efendim Fatih ve Melis için birinci etapın 8 harfli puzzle kelimesi geliyor ekrana. İpucu cümlemiz şöyleymiş, buyursunlar. Sözünde durmayan kalem türü demişiz.
Tükenmez.
T ile başlıyor.
Tükenmez.
Tükenmez olabilir mi? <laughs> Neden olmasın? Gördüğünüz gibi bazı editör arkadaşlarımızın şahane mizah anlayışıyla birlikte <laughs> ama güzel bir soru olmuş ve 1800 lirayı kasaya ekledik. Çok güzel oldu. O halde efendim ödülün yeteri kadar arttığını düşünen Merve ve Barış için birinci etapımızın ilk dört harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Sizlere bol şanslar diliyorum.
Teşekkürler.
Hadi buyursunlar.
Teşekkürler.
S ile başlıyor.
Sıra Sira.
Seri. Seri.
Deneyelim.
Oldukça seri bir şekilde başladık.
Seri diye söylemiştim. Sıra dedi. Tek atacaktım, atamadım. Onu.
Hiç sorun değil. İkincide yakalamış olduk. Biz böyle hep 2'de 2'de yakalayalım da bizim için makul. İlk 1000 liraya koyduk. Aynı şekilde de umarım devam ederler efendim. O halde Merve ve Barış için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelimemiz gelsin. Buyursunlar. L ile başlıyor.
Lale, L-A-L-E.
Deneyelim.
Lama, L-A-M-A.
Lama.
Lala, L-A-L-A.
Lala.
Evet.
Deneyelim. Lala olabilir mi diyeceğiz ama burada süreyi tazelemeye yardım etti.
Lapa, L-A-P-A.
Güzel bir deneme. Lapa olabilir mi? Neden olmaz? Bulan var mıydı lapayı? Var mıydı sizde? Melis, sizde var mıydı?
Bir tek P oturdu.
Bende de yoktu. O P'yi oraya asla yakıştıramadık.
Sıradan gittim.
Çok
Ben de alfabeyi sayarak.
Lata düşündüm ben de.
<laughs> güzel oldu. Ben de acaba olabilir mi diye düşündüm ama efendim lapayı burada doğru bir yerde yakalamış olduk.
Lata falan olabilir.
Kasayı da 2000 liraya getirdik. O halde şimdi Merve ve Barış için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime ekrana gelsin. Buyursunlar. A ile başlar.
Aşık. A-Ş-I-K.
Deneyelim.
Algı. A-L-G-I.
Algı gelsin.
Artı, A-R-T-I.
Artı gelsin bakalım.
Adam. A-D-A-M.
Gelsin. Bir süreyi tazelemiş olalım. Son hakkımız.
Ayrı, A-Y-R-I.
Bana da öyle geliyor. Ayrı olabilir mi? Neden olmasın? Bu sefer de haberiniz olsun. Sizden başka hepimiz yakalamıştık. <laughs> Son ana kadar bakalım gelecek mi diye bekledik. Ayrı cevabı kasamıza 1000 lira daha ekledi ama Barış senin aşık dediğin anda Merve'nin yüzündeki ifadeyi görmen lazım. <laughs> Güzel bir böyle bir güzel bir gülümseme geldi. Efendim şimdi de bir gülümseme gelebilir. Çünkü kasa 3000 liraya geldi. Puzzle'da da hata yapmazsak güzel bir kasamız olacak. Merve ve Barış için. Birinci etabın 8 harfli puzzle kelimesi şu ipucuyla birlikte geliyor. Buyursunlar. Zaman zaman müzik dünyasında grupların başına gelen durum demişiz. D ile başlıyor.
Dağılmak.
Dağılmak olabilir mi? Neden olmuyor?
Bu cevapla birlikte 4600 liraya geldik. Gayet güzel bir şekilde birinci etabı tamamlıyoruz. Fatih Melis 2800, o işi şimdi halledeceğiz. İkinci etapla birlikte halledeceğiz.
Lütfen.
<laughs> Ayşe ve Yavuz da efendim gayet kendinden emin 4800'de tamamladılar. Bence çok çekişmeli bir ikinci etap olacak. Lütfen ekranınızın başından ayrılmayın.